Vallahi başkanım, saat oldu 11.30, hala burada halkımız, sevgili Akyazılılar var. Ben bu kadar güzel bir kalabalık olacağını beklemiyordum. Ben bu kadar insanların, çocukların, ailelerin bu kadar ilgi duyacağını beklemiyordum. Ben bunları gördüm, çok mutlu oldum. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi rica ederim Sayın Başkanım.
Vallahi açıkçası böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu biliyorduk ama bu kadar yoğun geçeceğini ben dahi beklemiyordum. Hakikaten çocuklarımızın, ailelerimizin, annelerimizin, babalarımızın böyle bir etkinliğe ihtiyacı varmış. Zaten yola çıkarken de inşallah geleneksel hale getireceğiz diye söylemiştik. İnşallah önümüzdeki yıl beğendiyse çocuklarımız, ailelerimiz, önümüzdeki yılda daha iyi hazırlanarak belki tekrar tekrar her yıl en azından görevde olduğumuz süre içerisinde bunu yapacağız. Böyle bütün alandaki belediye personeli arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık hepsinin. Ayrıca Adafest ekibine ve sunucumuz size çok canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten sizin de emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz, çocuklarımız eğlenmişlerdir umarım. Ben de eğlendiklerine şahit oldum yani gerçekten. Güzel bir program oldu. Yaz tatiline, bayram tatiline erken başlamış olduk. Böyle biraz alelacele hazırlanmıştık ama çok da güzel oldu. Ben bu bölümde mi arkadaşlarımızı da çağıralım buraya?
Başkanım, böyle 3-4 kişiyle başladık ama bayağı kalabalıkmış Akyazı Belediyesi. Aman Allah'ım. Müthiş. O zaman bu güzel insanlara, Akyazı Belediyesi'ne kocaman bir alkış rica edebilir miyiz sizden değerli Akyazılılar? Buyursunlar.
Evet, tabii biz göz önünde olduğumuz için herkes bize teşekkür ediyor. Ben de bütün ekip arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyon dolayı da Adafest patronuna, sunucusu sizlere ve bütün ekibinize de canı gönülden teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Hanımlar, beyler, Akyazı Belediye Başkanı Sayın Bilal Soykan.